Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyim. Lavinia Premium birinci etaptayım. 1+1 daire, teraslı bir daire. Net 23 metrekare teras kullanım var. Onun dışında Fransız bir balkonu, onun dışında da yatak odasında bir adet balkonu var. Havuza, peyzaja hakim, denize de hakim bir daire. Şöyle öncelikle bir terası gösterelim, nasıl bir teras. Benim gibi terası sevenlerin alacağı bir daire. Çünkü burada siz 1+1 daireye 4 milyon 350 bin TL vermiyorsunuz arkadaşlar. Teraslı özel bir daireye bu fiyatı veriyorsunuz. Çünkü bu sitenin ve bu dairenin özellikleri gerçekten bu bölgede en iyilerden bir tanesi diyebilirim. Terası görüyorsunuz, 23 metrekare net genişliği olan bir teras. Burayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Beton örme yapmadığınız sürece burayı kapatabilirsiniz. Kullanım alanı size ait durumda arkadaşlar. Gel yanaş yiyelim. Öncelikle şu çevreden biraz bahsedeyim. Etrafımızda neler var? Burası bu gördüğünüz yer. Göster abi özellikle orayı. Orası çocuk oyun alanı. Belediyede imarda araştırabilirsiniz. Çocuk oyun alanı, park. 2 yıllığına da şu anda gördüğünüz firmaya kiralanmış durumda. Deniz manzarası sizi hiçbir şekilde engellemez. Bu gördüğünüz deniz manzarası ömür boyu sizinle beraber kalacaktır. Sitenin şu arka kısmına geldim. Video uzayacak, 1+1 daire ama gel yeğenim, ben arkaya gel. Arkaya geldiğim zaman sitenin açık otoparkını, aynı zamanda da Lavinia Premium ikinci etabında peyzajını ve havuzunu görmüş oluyorsunuz. Geldim. Burada musluğun olması da büyük avantajlar. Burada kendinize ait bir mutfak da oluşturabilirsiniz. Gel, gel dayıcım gel. Buradaki deniz manzarası da yolun arasında kalan kısım. Gösterebiliyor musun? Buradan göstersen daha iyi çıkardı sanki. Gel gel, burada da var ya. Aa, evet süper. Bu gördüğünüz deniz manzarası da ömür boyu sizinle beraber kalacak. İki binanın, iki sitenin arasında yol kısmına denk geliyor. Peki açık alanda neler var? Gel bir gösterelim. Denize 150 metre mesafedeyim. Bir dönüm büyüklüğünde bir havuzum var. 3 adet aqua parkı var. Çocuk oyun alanı, mangal yeri, kamelyalar, basketbol sahası, tenis kortu, yürüyüş alanları, yeşil ve peyzaj alanı da mevcut. Kapalı alana gelirsek, burada kapalı alanda kışın 6 gün çalışacak kapalı havuzumuz mevcut. Onun dışında kadın erkek ayrı hamam, saunası, buhar odası var. Onun dışında sinema salonu var ve kapalı fitness'ımız da mevcut. Terası gördük, bir de dairenin içini görelim. Gelin arkadaşlar, 1+1 daire diyorum. Normalde dairenin giriş kısmı burada. Girer girmez sağda iki kapaklı aynalı bir vestiyerimiz var arkadaşlar. Girdim, balkon burada, ön tarafta Fransız balkon var. Geldim, mutfak burada. Şimdi bakın, 1+1 daireye göre büyük bir daire değil arkadaşlar. Ben burada altını çizerek söylüyorum. Lütfen gel buradan deniz manzarasını da göster. Bu tarafa geç. Gördüm çünkü çok güzel. Şuradan en sağdan şurayı bir gösterebiliyor musun dayıcım? Evet. Burada da böyle bir Fransız balkon. Bu arada Lavinia Premium'da ilk Fransız balkon olan da daire gördüm. Ben normalde bu özel dairelere yeni video çekmeye başladım. İsterseniz burada normal 1+1 de var. Bahçe katı 1+1 de var. 2+1 de var. 3+1 de var. Villa da var arkadaşlar. Ya bu Fransız balkon da çok iyi işe yarayacak. Gel, çünkü çocuğunuz top oynarken, havuza girmişken, Bisiklete binerken buradan çocuğunuzu görebilirsiniz. Zaten daireyi güzel yapan sebep sadece denizi görüyor, teraslı olması değil. Aynı zamanda peyzaja ve havuza hakim olması. Şöyle karşıya geç dayıcım. Şu alanı iyi görsün insanlar. Burayı nasıl şekillendirebiliriz diyenler için söylüyorum. Buraya şöyle bir L takımı koyarsınız arkadaşlar. Bence bu televizyonu burada değil de şu karşıda olması lazım. Benim kendi fikrim, özel fikrim bu. Zaten bu terası da kullanan kişi burada televizyonda kullanır mı kullanmaz mı o da ayrı bir olay. Herkesin zevkine göre değişir. Gel devam edelim. Gördüğünüz yer çamaşır makinesinin konacağı yer. Buranın çamaşır makinesi için özel bir dolap yaptırırsınız. Üst kısmında tavana kadar yine dolap yaptırırsınız. Çamaşır makinesinin bütün malzemelerini, deterjanlarını vesairelerini buraya koyabilirsiniz. Tam karşıda bir tane zaten banyomuz var, lavabomuz var. Kapının arkasında klozet var, tam karşıda duş var. Klozeti göstermeme gerek yok. Geldim yatak odasına. Arkadaşlar yatak odasında zaten konuşlanma belli. Buraya yatak gelecek. Yatak başı burada. TV ünitesi karşıda, televizyon karşıda olur. Peki buraya gardırop nereye yapabilirim derseniz geleceksiniz arkadaş. Diğer bu şekil olan daireler de şuradan buraya kadar L şeklinde gardırop yaptırılıyor tavana kadar. Bu prizler de mobilyanın gardırobun dışına monte ettiriyor. Bu priz de aynı şekilde L şeklinde bir gardırop yaptırabilirsiniz. Geldim yatak odasındayım, uyandım, kapıyı açtım. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Burada 20 milim kalınlığında ısı cam vardır. Alüminyum doğramadır, PVC değildir. Jetcraft zemin sıkılaştırma uygulanmıştır. Yani depremle ilgili hiçbir korkunuz olmasın, içiniz rahat etsin. Sahilde de şezlonglarımız mevcut. Tam etrafımda Şok Market, A101, eczane, sağlık ocağı da hepsi de mevcut. Gel dayıcım, balkona çıktım. Yatak odasının balkondayım. Klima motorları buraya takılacak arkadaşlar. Termosifon da buraya takılacak. Geldim yatak odasından. Yatak odasından denizi şu sağdan görüyorum. İşte şu iki binanın arasından görüyorum. Ama havuzu, peyzajı iki gözümle de böyle geniş açıyla güzel güzel görüyorum. Gel ayıcım gel. Kaç dakika oldu dayıcım? 5,5 dakika oldu. Evet. 1+1 daire. Fiyatı 4 milyon 350 bin TL. Köşe daire diyebilirim. Kocaman terası var diyebilirim. Şöyle geleyim. Sırtımı denize vereyim ya. Denizi seviyorum ya. Buranın fiyatı 4 milyon 350 bin TL. Burası için ya da diğer seçenekler için bu sitede daire sahibi olmak için 0532 162 59 23'ten beni arayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.